A, let's my satellite. B, let's migrate and speak. C, wash my hands and pray. One, find the strategy.
Yılın en iyi medikal estetik ve saç ekim merkezi Özel Zen Poliklinik Yaprak Konakçı'yı alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Sende enler güzelliğinizin emrinde son teknoloji cihazlar ve uzman ekibiyle danışanlarına güzelliklerine güzellik katarak ulaşmak istedikleri görünümü kazandıran medikal estetik ve saç ekimi alanında hem Türkiye hem de yurt dışından gelen danışanlarına özel tedavi seçeneklerini sunan harikulade bir firma. Hoş geldiniz.
Türk sağlık sektörü için gerçekten çok kıymetli bir sektör.
Müthiş.
O yüzden hemen Yaprak Hanım birkaç cümle alalım sizden.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Ee, biz Zen Klinik olarak güzelliğinizi hayalinizdeki noktaya taşıyabilmek için enleri bir araya getirme mantığını kendimize ilke edindik. Ee, bu anlamda en trend cihazlar, en kaliteli ürünler, en prestijli markalar, en profesyonel ekip ve en hijyenik ortam prensibiyle çıktığımız yola emin adımlarla devam etmekteyiz. Ee, bu güzel gecede e, bu elit ödüle layık görülmek biz e, Zen ailesi için çok değerli. Ve bu güzel ödülü e, tüm hekim arkadaşlarım, sağlık çalışanları ve yardımcı sağlık personelimiz adına övgü ve gururla kabul ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Tebrik ediyoruz. Ödülünüzü alalım hemen.
Harikulade başarılar daim olsun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, mersi.
Şöyle alalım sizi Yaprak Hanım. Bir fotoğraf çekilelim.
Buyurunuz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Bir de fotoğrafımızı alıyoruz, hatıramız Coşkun Bey tabii.
Yaprak Konakçı'yla yerine uğurluyoruz.
Herkese merhabalar. Diamonds of Turkey iki bin yirmi bir yılının en özel gecesinden sizlerleyiz. Yanımda çok güzel bir hanımefendi var. Yaprak Konakçı bizlerle efendim. Yılın en iyi medikal estetik ve saç ekim merkezi ödülüne layık görüldünüz. Neler hissediyorsunuz?
Medikal Estetik ve Saç Ekim Merkezi e, ödülüyle e, bugün buradayız. E, ve gerçekten bu ödülü almanın haklı gururunu yaşıyoruz. Çünkü e, gerçekten inceden inceye bütün başlangıçtan itibaren tüm projemiz ve planlarımız belirlenmişti. Plan ve projemiz e, Enlerin Polikliniği olmak yolundaydı. Bunun için en iyi kaliteyi sunabilmek adına e, en trend cihazlar, e, en profesyonel kadro, e, en kaliteli ürünler, en prestijli markalar, en hijyenik ortam ve en sağduyulu yaklaşım mantığıyla yola çıktık. Ve e, ilerleyen günlerde de bunu kendimize e, ışık olarak devam ettirmeyi e, planlıyoruz. E, bundan başka biz saç ekim alanında da Büyük yenilikler e, yaptık klinik anlamında. Çalışmalarımız o kadar güzel e, yankılar buldu ki e, hem yurt içinde hem de yurt dışında ve şu anda e, sağlık turizmi anlamında ciddi bir e, kitlesel e, ulaşım söz konusu oldu kliniğimize.
Çok özel bir proje gerçekten. Ee, insan olarak da destekleyebileceğimiz bir proje olsa gerek diye düşünüyorum.
Mersi, teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Çok sağ olun.
My country, the roots of military.